Herkese selam. Yepyeni bir dizi analiziyle daha karşınızdayız. Asya Volkan'ın ihanetini affetmedi. Volkan öyle bir noktadan vurdu ki Volkan neye uğradığını şaşırdı. Sadece Volkan değil, Derin ve Mert de. Bence bunlar daha başlangıç. Peki ya bundan sonrası ne olacak? Asya ile Volkan konuyu burada kapatmayacakları belli. Asya'nın bundan sonraki ilk hedefi Volkan'ı ekonomik olarak bitirmek ve itibarsızlaştırmak. Peki Asya'nın bu davranışı ne kadar doğru? İnanıyorum ki izleyicinin %90'ı Asya'yı destekliyordur. Mert ile Volkan bir daha bir araya gelebilecekler mi? Bence Asya'nın yaptıklarını yapacaklarının yanında devede kulak gibi. Ama bize de bir kadının düşmanı olmaktansa ölmek daha mantıklı bir kurtuluş yoludur. Analizimizi beğendiyseniz bildirimleri açıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.